Efendim herkese merhabalar. Ee, Suriye'deki e, dün e, Şebbiha ve Nusayri dini mensuplarının ayaklanmasını anlatacağım ve içerisinde e, kısmen Aleviler de vardı. Arkadaşlar, Aleviler ve Nusayriler farklıdır. Aleviler, e, Arap Alevileri İslam e, dairesi içerisinde değerlendirilir fakat İran Şiası biliyorsunuz Rafizilik İslam dairesi dışında değil. Ama Alevilik İslam dairesi içerisinde. Maalesef e, Aleviler de bu Şebbihalara ve Nusayrilere e, itibar ettiler. E, bir isyana kalkıştılar. E, benden canlı yayın isteyen arkadaşlar oldu. Arkadaşlar ben canlı yayın yapmam çünkü olayın ne olduğunu, nasıl sonuçlanacağını çok iyi biliyordum. Unutmayın, dün de söyledim, ben sahadaydım, her şeyi gördüm ve sonuç olarak şunu söylemiştim. Suriye'de her şey ama her şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bilgisi ve kontrolü dahilindedir. Arkadaşlar hatırlarsanız Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan geçtiğimiz hafta El Cezire'ye bir röportaj verdi ve direkt İran'ı çok sert, net bir dille uyardı ve tehdit etti. Komşunun camına taş atarsan senin de camına taş atarlar dedi. Ve şimdi bu rövanşı göreceğiz. Ee, Hakan Fidan durduk yerde bunu söyledi mi? Hayır. Tabii ki Türk devleti oradaki girişilen kalkışmayı, o şey e, başkaldırı operasyonunu Türk devleti bunu gördü. Emin olun harekete geçecekleri saati de biliyordu. Bunun üzerine bu Dışişleri Bakanı üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti İran'ı bir kez, son bir kez daha uyardı. Bakın son bir kez uyardı diyorum. Ve İran e, maalesef her zamanki gibi yenilen pehlivan güreşe doymaz düsturunca İran e, halkı kışkırttı. Ve e, ben hiç ciddiye almadım çünkü ne olduğunu ve sonucun ne olacağını biliyordum. Burada arkadaşlar Türk devletinin, tekrar söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil, Türk devletinin terörle, fitneyle, fesatla mücadelesini, mücadele tarihini bilmeyen feveran eder. İşte o ulusalcılar, Kuvayi Milliyeciler, yok işte ümmetçiyim diyenler böyle o kıyamet koptu, bitti, Suriye mahvoldu, işte e, Şebbiha şehirleri, sahil şehirleri isyan etti. Ya etsin, ne olacak? Eğer size tekrar çok net söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti burada bir tehdit ve tehlike görseydi hemen müdahil olurdu. Ve e, daha doğrusu başlamadan müdahil olurdu. Tehdit ve tehlike olmadığı için şeylerin ortaya çıkmasını bekledi. Yani isyanla birlikte o e, şeyler, tümörler hepsi ortaya çıkacak. Çıban başları ortaya çıkacak ve ortaya çıktı iki yüz tane çıban başı ve hepsi tamamen sonsuza dek uyutuldular.
Bu neyi sağladı arkadaşlar? Bu bir, e, herkes Ahmet e, El-Şara'ya, özellikle Arap ve ümmetçi arkadaşlar ve Arap e, arkadaşlarımız, Suriye'deki e, Araplar, hem Türkiye'deki muhacir olan Arap kardeşlerimiz, Colani'yi istifa etmeye davetler, sosyal medyada kıyameti koparmalar, sen işte çok adil davrandın, af çıkarmayacaktın, bu şebihaları affetmeyecektin, bak işte başımıza geleni görüyorsun, devlet gitti, Suriye gitti diye feveran ettiler. Hatta böyle espri de yaptılar. Ee, Ahmet şey e, Ahmet El-Şara istifa etsin, yerine e, şey Colani gelsin dediler. <laughs> Yani bu da ayrı bir e, yani hoş bir espriydi. Yani Türkler de bu espri yaptılar. Suriyeli Araplar da çok güldüm yani. Ahmet El-Şara istifa etsin, Ahmet El, El-Colani e, gelsin diye e, böyle bir espri yaptılar. Arkadaşlar, Türk devleti size son bir terörle mücadele topyekün imha olayını anlatayım. Hendek Savaşları dedikleri, biliyorsunuz malumunuz işte iki bin on üçteki o e, sözde af çıkarma, yani terörü e, silahlı eylemden vazgeçirtme o, e, tarihinden sonra şey oldu. Teröristler Türkiye'ye silah yığdılar, teröristleri yığdılar ve şehirleri işgal ettiler sözde. İşte özerk yönetim, üz yönetim gibi saçma sapan şeyler e, ilan ettiler. Yığıldılar şehre, devlet izledi. Dışarıda görünüş izlemedi, devlet takip etti. Bakın, izlemek ve takip etmek birbirinden çok farklıdır. Beni dinleyen as- asker izleyicilerimiz bunu çok iyi bilir. İzlemek ve takip etmek birbirinden çok farklı iki eylemdir. Devlet takip etti ve teröristler tamamen şehirlere indi. Bu sefer imha operasyonuna başladı devlet. Ve bizim yüzlerce subayımız, e, astsubayımız, uzman çavuşumuz, askerimiz şehit oldu. E, bu şehit sayısı keşke hiç olmasaydı ama emin olun o kadar teröristle açık alanda, dağda, kırsalda mücadele edilseydi bu çok daha büyük bir e, şehit tablosu çıkaracaktı karşımıza ve e, operasyon maliyeti bu şehirlerde yürütülen operasyonun en az, en az arkadaşlar çok net söyleyeyim otuz katı olurdu. Ve düşük maliyetli, yüksek performanslı bir operasyonla P K K'yı tarihten sildi. Yani P K K'nin Türkiye içerisinde eylem yapabilecek gücünü sildi, bitirdi, kırdı değil. Sildi, bitirdi ve ondan sonrasını biliyorsunuz e, sınır dışı operasyonlar ve P K K e, terör örgütü bulundukları inlerden başlarını dahi çıkaramıyorlar. Çıkardıkları anda hemen avlanıyorlar. Şimdi Suriye'de de benzer bir durum söz konusuydu. Fakat <clears throat> yeni Suriye yönetimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetimi gibi uluslararası düzeyde meşru olarak görülen bir hükümet değil. Ne yaptılar? Biz bekleyelim ülkemizde, ben çok net söyleyeyim.
Biz bekleyelim. Ülkemizde bu insanlar, yani onlara bu akıl verildi. İsyan etsinler. Yani e, isyanı kışkırtma değil. Bu teröristler ortaya çıksınlar. Bizim de haklı ve yasal mücadelemiz başlasın ve hiç kimse de itiraz edemez. Bakın Batı'dan hiç kimseden ses çıkmadı. Ne sahipleri Amerika, ne Rusya, ne Avrupa, hiç kimse ses çıkarmadı. Çünkü ortada bir asayiş durumu söz konusu ve asayişi sağlamak mevcut hükümetlerin görevidir. İşte Lazkiye, Tartus o hatta başladılar. Hümeym üstüne falan sığınmaya çalıştılar en sonunda. Hepsini tek tek avladı. Ölü veya diri, çatışanları ölü, çatışmayanları diri avladı ve şimdi onları sorguları başlıyor. Bu operasyon kimindi arkadaşlar? Çok net söyleyeyim. Bu operasyon İran e, Rafazı e, Molla rejiminin operasyonuydu. Türkiye bir, bir tokat daha vurdu ama bunun İran'daki veya uluslararası sahadaki tokatı ne olacağını tahmin ediyorum ama söylemeyeceğim. Ya İranlılar resmen kıblelerini şaşıracaklar. Bakın çok net söylüyorum. O mecusi tapınağına yönelik kıblelerini şaşıracaklar. O mecusi tapınaklarını Türk tepelerine yıkacak. Bunu bekleyin, görün, sabredin. Tekraren ve ısrarla söylüyorum. Türk devletinin e, terörle mücadelede, fitne, ifsat hareketleriyle mücadele, isyanlarla mücadele yöntemini bilmeyenler bu tür küçük kalkışmalarda hemen elleri ayakları titrer. Ya ele geçirilen, ölü ele geçirilen hepsini, hepi topu sayısı iki yüz tane terörist. İşte Baasçılar, Maasçılar, Şebbihaları, hepi topu iki yüz tane terörist ele geçirildi. Diriler de vardır. Yani bir iki yüz de o kadar olsun. Ha bu arada aparatlar var mı? Onların hepsi var. Hepsini tek tek ayıklıyorlar. Ve bu ne, ne verdi? Bu ayıklamada Eşşara hükümetine uluslararası bir baskı veya bir müdahale veya bir e, eleştiri hakkını tamamen bertaraf ediyor. Çünkü ülkede bir düzen kurulmuş, kan yok, gözyaşı yok. Bütün eski suçlular, bütün ordu mensupları affedilmiş, şebbihalar affedilmiş, herkes evine gitsin. Yeni bir düzen kuruyoruz. Bütün Suriye tek vücut, tek beden olarak biz yeniden var olmaya çalışacağız. Devletimizi daha da güçlendireceğiz dediler ve gerçekten affı çıkardılar ve herkes e, bu kırk, e, yaklaşık iki aydır, iki ay aşkın süredir hatta herkes huzur içerisinde yaşıyordu. İran yenilen pehlivan güreşe doymaz misali yeniden e, orada elinde kalan üç beş kırıntıyı da isyana teşvik etti, isyan ettirdi. İşlerinde aldığım haber arkadaşlar, e, yani onun üzerinde İranlı terörist var. Yani e, casus değil. İranlılar e, casusluk faaliyetleri ayrıdır, terörizm faaliyetleri ayrıdır. Ve onlarca, onlarca arkadaşlar devrim muhafızları var, Hizbullah teröristleri var. Yani Suriye, mevcut Suriye yönetimi Nusayri ve İran terörüne o kadar büyük bir tokat vurdu ki bir daha sittin sene bellerini doğrultamazlar. Ha bu arada e, Setnea bölgesinde Dürzileri yeniden harekete geçirmeye çalıştılar. E, görüntüleri falan e, orada çalışan arkadaşlardan ham görüntüleri aldım, izledim. Yalansız kırk yedi kırk sekiz dakika üç tane farklı görüntü vardı. üç farklı açılardan. Arkadaşlar bütün cephede yüz elli iki yüz kişi var. Dürzilerin L G B T bayrağına <laughs> benzeyen bayrağıyla dolaştılar ve sonra e, polis geldi. Hepsi çil yavrusu gibi dağıldı. Şimdi burada ikinci adım ne olacak arkadaşlar? İkinci adımı çok dikkat etmek lazım. Benim beklediğim, başta da söylemiştim, e, terör devleti İran Ahmet Eşşara'ya e, bir suikast düzenleyeceği muhakkaktır. Bu e, belki tabancayla olur, belki patlayıcıyla. Bu konuda hem Türk istihbaratı hem Suriye istihbaratı çok ciddi önlem ve güvenlik tedbirleri almaları lazım. En azından bu Mart'tan sonra kurulacak yeni, bu geçiş hükümetinden sonra kurulacak geçici hükümet, o da yaklaşık üç dört yıl görevini devam edecek. Bu geçici hükümet e, kurulana kadar e, Ahmet Eşşara'nın çok sık korunması lazım. Hatta e, mümkünse hiç dışarı çıkmaması lazım. Uluslararası gelen bütün heyetlerini falan kendi e, hükümet binalarında veya kullandığı binada karşılayıp orada görüşmelerini yapmalı ki yeni hükümet kurulana kadar. Yeni hükümet kurulduktan sonra zaten e, İngiltere e, biliyorsunuz bugün e, birçok e, şey e, yasağı kaldırdı, e, ambargoyu kaldırdı. Suriye Merkez Bankası'na olan ambargoyu kaldırdı. Arada Avrupa birçok şey ambargoyu kaldırdı. Kurulacak geçiş hükümetinde arkadaşlar geniş yelpazeli bir hükümet olacak ve bu bütün dünya tarafından Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail hariç e, tanınacak. Belki Amerika Birleşik Devletleri de tanıyabilir. Bu Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'daki e, koçbaşı dövüşüne bağlı. Orada Avrupalılar galebe gelirse Amerikalılar bunu kabul etmek zorunda kalacaklar. Kabul etmezlerse bu sefer Türkiye devreye girer. İşin şekli çok değişir, işin rengi çok değişir. Bu arada e, Y P G'li bir grup Y K B'li teröristler de e, şebihalara katıldığını biliyoruz. Onlar da tutuklandılar. E, daha doğrusu ele geçirildiler. Tutuklanmak farklı bir kavram. E, kimi ölü, kimi yaralı ele geçirildi. E, P K K Y P G'den ciddi bir mühimmat desteği sağlandığı çıktı ortaya. Bunlar hepsi arkadaşlar uluslararası düzlemde e, karşı muhatapların önüne konacak. Ve yarın öbürkü gün bu operasyonun aynısı ve daha da neti Y P G'ye karşı olacak. Burada e, Türk devletinin terörle mücadele yöntemi arkadaşlar artık anlayın.
Devlet bekliyor, gözlemliyor, sonra takibe alıyor. Takibe alma boyutuna gelince takibe alıyor ve düşmanın, teröristin, fitnecinin, fesadın daha dar bir alanda birikmesini bekliyor. Bu Türk devletinin yöntemi ve bunu başardı. Hatırlarsanız iki binlerden önce Kuzey Irak'a habire operasyon yapılıyordu. Habire operasyon. İşte ne diyordu o günkü generaller? Bir daha bellerini doğrultamazlar, çıkamazlar. Asker geri döndüğü gün teröristler Türkiye'de e, karakol basıyorlardı. Şehirlerde bombalar patlıyorlar, patlatıyorlardı. İşte Doğu ve Güneydoğu'daki şehirlerde kepenk kapatma eylemleri yapıyordu. Ya bu hani bunlar bellerini bir daha doğrultamaz? İşte bu operasyonla birlikte P K K'yı bilmem on beşinci kez ezdik, on yedinci kez izledik. Ne yendiniz ya? Yalan, bu milleti yalan dolanla kandırdınız. Yendik diyordunuz. Geldiğiniz gün daha askerin postalı, daha kurumadan o çamurda, karda, yağmurda ıslanan o postalı daha kurumadan terörist gelip burada bizim toprağımızda eylem yapıyordu. Ama e, herkes iki bin on üç sürecine e, çok kızgın ama e, ben iki bin on üç sürecin müthiş bir akıl olduğunu ve hayran olduğum bir akıl olduğunu söylüyorum. Bütün dağdaki, bağdaki, ovadaki, mağaradaki bütün teröristler toplandı. P K K'nın vurucu gücü. Çünkü onlar e, batıdan şu garantiyi almışlardı. Aynı Suriye'deki gibi bir kanton projesi vardı. Hatta bunu bizzat ben kendim. E, İdris Baluken vardı o zaman, H D P Grup Başkan Vekiliydi. Mecliste bunu kendisi bunu bana söylemişti. En son Iğdır ve Ardahan kantonu oralarda terörist faaliyet yapacaklardı. Iğdır ve Ardahan'dan sonra Doğu ve Güneydoğu'da bir e, özerk bölge falan oraya gideceklerdi ve bütün Batı bunu destekliyor. Türkiye bunu gördü. Gördü ve bu bir süreç başlattı. Ve sinekler e, biliyorsunuz bala şekere konarlar, şekere saldırdılar, şehirlere girdiler. Hepsi imha edildi. Kaçabilenler hariç. E, ama kaçabilen, e, gelenlerin yüzde doksanının üzerinde imha edildi. Aynısı dün akşam itibariyle Suriye'de uygulandı. Arkadaşlar, Suriye dediğimiz yer nüfusunun üçte birinden fazlası Türk. Ve e, yeni Suriye yönetiminin neredeyse tamamı Türkiye'de okuyan gençler, Türkiye'ye gidip gelen ve Türk devlet aklını gören, Türk devlet aklını anlayan insanlar. Ahmet Elşara işte Colani diye e, a, şey yapıyorlardı. E, o günlerde izin almadığım için ismini anmıyorum. E, bir e, vali yardımcısı sürekli ilgileniyordu ve Türkiye inanılmaz baskı yapıyordu. Hatta Türkiye'den de o vali yardımcısına baskı yapıldı. Ahmet diye biri tanıyor fakat o Ahmet'in o vali yardımcısıyla yıllarca ilişkileri oldu. Devlet adına tabii. Milli İstihbarat ve askerler bu o, operasyonu çok iyi. Vali yardımcımız, Milli İstihbarat ve Emniyet bu operasyonu çok iyi yürüttüler. Ve işte bugün Suriye hükümeti, Suriye devleti kardeş bir devlet, kardeş bir hükümet oldu.
Diyeceğim özetle dün akşam yine zokayı yuttular. Batı'nın hakikaten şöyle söyleyeyim, yani taşa sürecek bir gram beyni yok. Bir gram beyni olsa iki bin on üçte ya on sene önce sen aynı hatayı yaptın. Bir gram akılları olsaydı bir daha bunu yapmazlardı. Ama umurlarında değil. Çünkü ölen can onların değil, ağlayan ana batılı ana değil. Yine bizim buradan. Nusayri dini mensubu da olsa, Şebbiha da olsa, Rafızı Şiası da olsa arkadaş onların annesi bizim analarımızın arkadaşı. Bu yörenin insan, bırakın bu yöreni, Kuzey Avrupalı da olsa bir anne yüreği niye dağılasın? Ama gel gör ki aklını e, dışarıya kiralayan ve dışarıdan emir komutu alanlar her zaman tarihte bugüne kadar olduğu gibi her zaman bunlar kaybedenler tarafı olacak. Suriye'de işler gün geçtikçe daha iyiye gidiyor. Sadece tek bir nokta tehlikeli. Ahmet El-Şara'ya yönelik bir suikast e, bekliyorum. Çünkü İran bunda da kesin yenildi. Bu sefer hedef direkt Ahmet El-Şara olacak. Ama şunu unutmuyorlar, e, şunu bilmiyorlar. Ahmet El-Şara'yı siz şehit edebilirsiniz ama emin olun arkadan Ahmet El-Şara gibi en az on tane Ahmet El-Şara var ve bu Ahmet El-Şara'yı da mumla aratacak adamlar. Çünkü e, o zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yeni bir tedbir, yeni bir önlem alacak. Evet, endişelenmeyin. Öyle de sofelara itibar etmeyin. Kuvayi Milliyeciyim, ulusalcıyım diyen YouTuber'lara itibar etmeyin. Korku dağları oluşturmaya çalışıyorlar. Cidden hiçbir şey yok. Ya ben dün hiç yayın yapmadım. Çünkü ne olduğunu, ne olacağını, sonucun ne olacağını biliyordum. Size söyledim, Suriye'de sahayı gördüm. Bir cümle söyledim. Türkiye, Suriye'de her şeye hakim. Suriye'de olan her şey Türkiye'nin bilgisi ve kontrolü dahilinde oluyor. Bundan sonrakiler de öyle olacak. Emin olun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.